Ağzından bıçak çıkaran onu göstereceğim. Biliyorsunuz ki ben de ağzından bıçak çıkaran var. Zaten yapmışım ama size söylememiştim. Bilmiyorsunuz hocam. Ağzından bıçak çıkaran yapacağız şimdi. Bende var zaten. Bende iki tane var. Ağzından bıçak çıkaran, ağzından ateş çıkaran. Şimdi size göstereceğim. Bakın iki tane. Bunu melona basıyorsunuz. Hemen hızlı göstereceğim. Sonra buradan set clips ona basıyorsunuz. Buradan bakın şuraya basıyorsunuz burada. En alta inip. Burada item to basıyorsunuz. Buradan bunu ağzına götürüyorsunuz. Sonra bu select. Select var ya. Select'e basıyorsunuz. Oradan bıçak yerine gidip istediğiniz bıçağı seçiyorsunuz. İstediğiniz. Ben bunu seçeceğim. Sonrasında çıkıyorsunuz. Save'e basıyorsunuz. Yes diyorsunuz. Bu kadar. Şimdi çıkıyoruz ve gördüğünüz gibi bir tane ağzından yangın çıkaran vardı. O artık gitti arkadaşlar. Başka bir şey geldi. Ne? Şimdi size gösteriyorum nasıl olduğunu. Ben göstereyim. Bakın şuraya geldim. Hem bunu ben bunu göstereceğim. Bakın bu ağzından bıçak çıkaran, görüyor musunuz? Ağzından bıçak çıkarıyor. Bu da ağzından alev çıkar. Ağzından şey bıçak çıkarıyor bu. Çok iyi değil mi? Şimdi size bir ben kendime alev bıçağı yapacağım. Ağzından nasıl alev çıkar onu yapacağım. Size gösterdim. Kendime ağzından nasıl alev çıkar onu yapmak istiyorum. Hani bakalım buradan spreye gireceğim ben. Şöyle bunun ağzına bağlayacağım. Şöyle yapacağım. Bunu sprey efekt diyeceğim. Select diyeceğim. Save diyeceğim. Yes diyeceğim. Oldu. Yes diyeceğim. Şimdi hemen gideceğim. Onu da size birlikte deneyeceğim. Sonra da vedalaşacağız. Hemen. Yok bu değil. Bu. Dur. Şunu da yakayım. Oh, yandı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir şey gösterme videolarını devam edeceğiz arkadaşlar. Böyle yani devam etmesini istiyorsanız tabii ki de sizden ne istiyorum? Abone olup like atmanızı. Bu kadar. Yani sizden abone olup like atmanızı istiyorum. Zaten yarın da ağzından nasıl bir şey çıkarır onu göstereceğiz. Ağzından nasıl araba çıkarır onu söyleyeceğim size. O zaman beni çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bye.